O, FE çember yayının merkezi ABCD dikdörtgen 2AB kök 3 OA'ya eşitmiş arkadaşlar. OD ve DC birbirine eşit ve bunlar da 2 kök 3'müş. Yukarıdaki verilenlere göre çemberin yarıçap uzunluğu kaç santimetredir diyoruz. OD DC'ye eşitmiş bakınız. O zaman burası da 2 kök 3'tür. Dikdörtgen olduğu için şurası da 2 kök 3'tür arkadaşlar. Bakın burada AB'ye 2 kök 3 yazdığımız zaman sonuç 4 kök 3 olur. Şu anda 4 kök 3 olabilmesi için OA'nın 4 olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bakınız burada dikkatlice bir işlem yaptığımız zaman aslında burada 30 60 90 üçgeni olduğunu görmemiz gerekiyor. Ya da buraya x dersek bakınız x kare artı 2 kök 3'ün karesi yani 12 eşittir 4'ün karesi yani 16. Buradan x kare eşittir 4, x eşittir 2 olarak bulunur. Gördüğünüz gibi burası da 2 olarak bulundu. Dikdörtgen olduğu için şurası da 2'dir. Peki sevgili arkadaşlar, şimdi yarıçapımızı nasıl buluruz? O ile B'yi birleştirdiğimiz zaman sevgili arkadaşlar burada karşımıza bakın bir dik üçgen çıktı. Bir dik kenarı 2, diğer dik kenarı 4 kök 3. Burada R dersek R kare eşittir 2'nin karesi artı 4 kök 3'ün karesi. Yani 4 artı 48 yani 52'dir. R kare 52 ise arkadaşlar R de 2 kök 13 olarak çıkar karşımıza. Yani cevabımız B'dir.